Fenerbahçe, Fatih Karagümrük ile oynayacağı maçın hazırlıklarına Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Antrenmanı Fenerbahçe Futbol Şubesinden Sorumlu Yönetim Kurulu Üyesi Ertan Torunoğulları ve futbol direktörü Devin Özek de takip etti. Teknik direktör Domenico Tedesco yönetiminde milli oyunculardan yoksun gerçekleştirilen idman, salonda yapılan core çalışmalarıyla başladı. Isınma, çabukluk, koordinasyon ve pas çalışmalarıyla sahada devam eden antrenman, dayanıklılık koşuları ve taktiksel bireysel çalışmalarla sona erdi. Sarı lacivertliler hazırlıklarını yarın yapacağı antrenmanla sürdürecek.